GCM Forex'ten herkese merhabalar. Haftanın ilk işlem günündeki makroekonomik gelişmeleri değerlendirdiğimizde piyasalarda yine özellikle IMF'nin küresel büyüme tahminlerini düşürmesinin ardından gündemin sürdüğünü devam edebiliriz. Küresel ekonomik büyümenin hız kesmiş olabileceğine ve hız keseceğine dair beklentiler, spekülasyonlar piyasalarda gündemdeki ana başlık arasında değerlendiriliyor diyebiliriz. Bunun yanında Amerika Merkez Bankası'nın son yaptığı toplantının yayınlanan tutanaklarından sonra Fed'in faiz arttırımında aceleci olmayacağı yönündeki beklentilerinde etkili olduğunu ifade edebiliriz. Ancak bu durumda özellikle Fed'in genişlemeci kalması ve diğer merkez bankalarının da yine para politikalarını geniş bir şekilde sürdürmelerinin ekonomik büyümedeki hız kesiminin önüne geçemeyeceği yönündeki düşüncelerin etkili olduğunu ifade edebiliriz. Bu sabah Avrupa borsalarına baktığımızda ise son düşüşlerden sonra bir miktar yukarı yönlü, zayıf da olsa yukarı yönlü hareketler izlediğimizi söyleyebiliriz. Şubat ayından bu yana görülen en düşük seviyelerden bir miktar yükseliş çabası içinde olduğunu söylemekte fayda var. Dolar endeksini haftaya düşüş yönlü başlamıştı. Daha sonra Avrupa seansı içerisinde bir miktar toparlanma çabaları görsek de yine Avrupa seansı içerisinde yine yönünü aşağıya çevirdiğini söyleyebiliriz. Parite ve emtia fiyatlarında da genel anlamda bu paralelde işlemler izlendiğini görebiliyoruz. Altın tarafına baktığımızda ise özellikle yine dolardaki fiyat değişimleriyle birlikte yeni seyrin izlendiğini ifade edebiliriz. Yükselişler dolar endeksindeki kayıplarla birlikte etkili olmuştu. Bu tarafta da son Avrupa seansı içerisindeki değişimlerle birlikte bir miktar aşağı yönlü hareketler geldiğini söyleyebiliriz. Ancak altında, spot altında 4 haftanın zirvesinin daha gram altındaysa 8 haftanın zirvesinin görüldüğünü ifade edebiliriz. Gram altında Türk lirasının dolar karşısındaki değer kazanımları sonrası kayıplar bir miktar daha fazla bir şekilde öne çıkmış olarak görülüyor diyebiliriz. Haftanın ilk işlem gününde günün devamında piyasalarda özellikle ABD tarafındaki ve Kanada tarafındaki tatil nedeniyle ekonomi takviminde zayıf olmasının getirdiği bir unsur olduğunu ifade edebiliriz. Burada özellikle dikkat edilmesi gereken nokta seans açılış kapanışlarında bu tür ekonomik takviminin zayıf olduğu durumlarda dikkat edilmesi gerekiyor fiyat değişimlerine. Bunun yanında ekonomi takvimini incelediğimizde Eurogroup toplantısının ve FOMC üyesi Charles Evans'ın konuşmalarının öne çıktığını söyleyebiliriz. ABD'de borsa açık olacak fakat tahvil ve bono piyasası tatil nedeniyle kapalı olacak. Bunu belirtmekte fayda var. Yani Wall Street endeksleri işlem görüyor olacaklar. 19.30'da bahsettiğimiz gibi günün öne çıkan gelişmesi Charles Evans'ın değerlendirmeleri diyebiliriz. Ekonomik koşullar, mevcut ekonomik koşullar ve para politikasına ilişkin değerlendirmelerde bulunacak. Özellikle Fed'in yakın bir tarihte faiz arttırma ya da erken bir faiz arttırımına gitmeyeceği yönündeki beklenti Desteklenecek mi, desteklenmeyecek mi bunu görmeye çalışacak piyasalar. Diğer taraftan yine global ekonomik büyümenin hız kestiğine yönelik endişelerin hem endeksler tarafında hem de parite ve emtia fiyatları üzerindeki yansımaları yakından takip edilecek günün devamında. Haftanın ilk işlem günündeki makroekonomik gelişmeleri değerlendirdiğimizde bu şekilde bir özet gerçekleştirebiliriz. Herkese başarılı işlemler diliyorum.